Kalkmayacağım diyorum ya.
Sen iyi misin Sadık?
İyiyim Betüş, iyiyim. Rahat bırakırsan uyumak istiyorum. Toplantıya gitmeyeceğim diyorum.
Peki tamam Sadık'cığım, kızma.
Bana bak, konuşma. Konuşursan daha çok kızacağım, tamam mı?
Sadık, ben kahvaltıya iniyorum. Eğer sen de kahvaltıya inersen orada görüşürüz. Şey biliyorsun, erken çıkacağım. Arkadaşımı karşılamaya gideceğim ya, ona haber vereyim dedim sana.
Yahu ne yaparsan yap, ben kalkmak istemiyorum diyorum sana. Hadi yallah.
Tatlım, sen uyandın mı? Hadi gel aşağı kahvaltıya inelim. Babayı uyandırmayalım.
Allah Allah ya, Allah Allah ya.
Firuze! Şu çayı koy da bir an önce gideyim şu evden. Ne o ya? Ta yukarı kadar geliyor sesiniz, uyuyamadık be.
Ama hayatım, biz öyle seni uyandıracak kadar yüksek sesle konuşmuyoruz ki.
Bak hala konuşuyor, hala konuşuyor. Konuşma, konuşma. Konuştukça sinirleniyorum. Hem sen niye benim yerimde oturuyorsun? Kalk oradan hadi.